Yeditepe Üniversitesi'nin Shell Eco-marathon takımı Seven Racing, Mayıs 2023 yılında Yeditepe'nin proje takımlarından biri olarak kuruldu. Amacımız uluslararası alanda okulumuzu, destekçilerimizi ve ülkemizi temsil etmek. Bu bağlamda biz 2025 yılında Polonya'da düzenlenen Shell Eco-marathon yarışmasına katıldık ve okulumuzu güzelce temsil ettik. Amaçlarımız otomotiv dünyasına yeni teknolojiler kazandırmak, inovatif çözümler üretmek ve bu alanda kendimizi geliştirmek. Şu anda 30-35 kişiyiz. Yeni alımlarımız oluşuyor. Yeni gelen öğrencilerle beraber onları da aslında bu süreçte mühendislik alanında yeni şeyler öğretmeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. Mekanik ekibimiz, yazılım ekibimiz, elektrik ekibimiz, sosyal medya ve sponsorluk ekiplerinden oluşuyor.
Shell Eco Marathon'un Avrupa'da düzenlediği içten yanmalı prototip yarışmasına katılmış bulunmaktayız ve biz arkamızda bulunduğumuz kendi üretim aracımızla katıldık. Biz bu araca dair üretirken başta ANSYS, SolidWorks tarzında 3 boyutlu uygulamalar kullandık. Kendi 3 boyutlu yazıcılarımızda alıp birbirine uyuyorlar mı, uymuyorlar mı? Çünkü üretim süreci maliyetli ve her zaman teoriye dayalı olmadığı için bunları gördükten sonra kendimiz eğer uygunluğuna kabul olduktan sonra üretim yerlerimize, sponsorluklarımıza giderekten kabuk, şasi, direksiyon sistemi ve yakıt sistemi, aynı zamanda motor bile olmak üzere buraları kendimiz ürettirdik. Kabuğumuzu üretirken karbon fiber kullandık. Kendi şasimizi alüminyum profillerden oluşturduk. Aynı zamanda sponsorluğumuzun sayesinde yine metallerden kendi ürettiğimiz parçalarla aracımıza birleştirim yapıp bu halini kazandırdık.
Kendi üretimimiz olan aracımızda öncelikle kendi tasarladığımız şasemizi ve kabuğumuzu sponsorlarımız aracılığıyla bastırdık. Tabii bunları yapmadan önce yine arkadaşım dediği gibi kendi mühendislik yazılımlarımızla hepsinin testlerini gerçekleştirdikten sonra kendi 3 boyutlu yazıcılarımızla ArGe mühendisliği şeklinde ilerlerken test edip ondan sonrasında üretim uygun olduğuna karar verdiğimiz zaman üretimini gerçekleştirdik. Aynı zamanda kendi kullandığımız motor bize geldikten sonra motor üzerinde daha verimli bir araç üretebilmek ve dünyaya hani verimlilik açısından daha iyi teknolojilere taşıyabilmek amacıyla kendi motorumuzu modifiye edip bunu da yine daha verimli teknolojilere uyarlamış bulunduk. Çıkan ve oluşturduğumuz, ürettiğimiz bütün parçaları aynı şekilde elektrik devreleriyle beraber hepsini programlayıp yazılımlarını yapıp ondan sonrasında aracımızı birleştirip en son olarak da Polonya'daki yarışmamızda ülkemizi, okulumuzu ve sponsorlarımızı en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık.